Sevkiyatlar yapıldı. Yani bugün eğer Türkiye arzu ederse, ben çok iddia ederek söylüyorum, 3 saatte Şam'a varır. Bakın şu anda tabii 3 saatte Şam'a varır.
Çok iddialı. Çok iddialı bir söz o.
Savaşabilecek her türlü hazırlık yapılmıştır. Yeter ki Türkiye'nin sabrını zorlamasınlar. Bakın bir şey söyleyeceğim.
Türkiye Şam'a 3 saatte varır, çok iddialı bir laf. Çok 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 çok.
Bakın ya da 4 saat neyse yani şunu söylüyorum. Şam'a kadar varabilecek, yani ironik bir ifadeyle Şam'a kadar varabilecek en kısa zamanda harekat hazırlığının yapıldığını ve tamamlandığını burada ifade ediyorum. Şimdi burada herkes bir pozisyon alacak. Esad'dan yana mı? Değil mi? Bugün gelinen nokta Orta Doğu'da bu. Şimdi onlar sizin reflekslerini test edecekler, bomba yağdıracaklar, 5 vatandaşınız hayatını kaybedecek ve sonra çevredeki tüm yerleşim birimlerinde korku yaymaya devam edecekler ve Türkiye'nin de elini kolu sanki bağlanmış gibi sessiz kalmasını bekleyeceksiniz.
Devam edecek.
Diğer taraftan işte Türkiye kavgaya taraf oldu ya da elini uzattı. Türkiye eğer büyük devlet olacaksa bunun yolu buradan geçer. Yani kendi içine kapanmış, çevresine duyarsız. Hani o Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini resesif bir dış politika olarak algılayıp kendi içine kapanırsanız sizden ne köy olur ne kasaba.
Can
Yıllarca da böyle olmuş. Bakın biz Suriye'ye sessiz kalabilir miydik? Kayıtsız kalabilir miydik? Tabii ki kalamazdınız. Tarihten gelen dostluklarımız, akrabalıklarımız, yakınlıklarımız var. Ama onun da ötesinde Türkiye'nin ileriye yönelik projeksiyonları ve hedefleri de var. Bakın 40-50 yıl önce Cezayir bağımsızlığını elde ettiğinde Türkiye çekimser kaldı. Hala biz onun o bölgede faturasını ödüyoruz.
Cezayir. Acısını çekiyoruz.
Bakın çekimser kalmanın faturasını ödüyoruz.
Doğru. Fransa'ya karşı çıkmadı orada.
İşte
Araya.